Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kripto ekosisteminin yeni stable coin'i olacak olan Usual projesini inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projeye baktığınızda aynı USDT gibi, USDC gibi bir stable coin, yani dolara endeksli bir coin çıkartacaklar ve bu coin Binance dahil olmak üzere birçok yerde listeleniyor olacak ki Türkiye Türk kullanıcılarının en büyük avantajı Binance TR üzerinde de listelenecek ve direkt olarak Türk lirası ile alım satım işlemleri yapabiliyor olacaksınız. Binance TR'nin linkini açıklamaya bırakıyor olacağım incelemek isteyen arkadaşlarımız için. Şimdi bu video içerisinde genel olarak bir projeyi incelemek istiyorum. Çünkü proje eğer gerçekten güzel bir şekilde ilerlemeye devam ederse, ki buraya kadar iyi geldiler. Bu şekilde ilerlemeye devam ederse uzun vadede birçok kullanıcıya ulaşacak bir stable coin projesi haline gelebilir. Projenin dediğim gibi genel amacı USDT'ye rakip olarak bir stable coin türetmek diyebilirim. Tabii birebir de rakiplik değil de aslında daha farklı amaçları da var. Baktığınızda ekosistem olarak iki tane coin'e sahip olacaklar. Birisi kendilerinin stable coin'i olacak USDT O ya da 0, bu artık tam bilmiyorum ama böyle bir şey, böyle bir stable coin çıkartacaklar ve bunun yanı sıra da kendi ekosistem coin'leri olarak da kendi isimlerinde bir coin çıkartacaklar. Zaten adı üstü şu çıkaracakları stable coin dolar endeksli olacaktır. Usual'da tabii yükselip alçalabilir ve bu şekilde ilerleyecektir. Baktığınızda şu anda Binance'in launch pool'una ve pre-market'ine yakında eklenecekmiş. Şu anda listeleme tarihi vesaire belli değil. Zaten gördüğünüz gibi duyurular yeni atılmış. Hani benim amacım bu video aracıyla sizlerin böyle bir proje olduğunu bilmeniz. Çünkü Binance'in launch pool'una eklediği projeler öyle sıradan projeler olmuyor genelde. Dolayısıyla en azından bu projeyle alakalı da kanalda video bulunmasını istediğim için şu anda bu video içerisinde izleyebiliriz ve Binance'in launch pool'una ve pre-market'ine eklenmesi de bir proje açısından aslında listeleme sürecinde ulaşabileceği bana kalacak olursa maksimum seviyelerden birisi diyebiliriz. Ki sadece Binance'de değil, Binance TR'de de listeleniyor olacak. Yani Binance TR'de büyük bir borsa. Hani Binance'de kıyasladığınızda tabii daha şey kalıyor ama zaten birebir de aynı borsalar. Dolayısıyla baktığınızda bence uzun vadeli olarak eğer kendi sistemlerine oturtmaya başarabilirlerse güzel bir proje haline dönebilir. Özellikle stable coin'lerin şey oldu artık belli bir aşamalardan sonra getirilerinin düşmeye başladığı bir dönemde çok fazla iş yapabilir. Çünkü %10'luk bir stake getirisi sağlıyor diye hatırlıyorum. Nerede yazıyordu tam şey yapamadım, bulamam şu anda da. %10'luk bir stake getirisi verecekmiş kendi stable coin üzerinden. Ve bu süreçte belki ileride daha artar, azalır vesaire. Dolayısıyla bizlerin işine yarayabilir bir proje olabilir uzun vadede. Şu anda dediğim gibi herhangi bir airdrop etkinlikleri bizim açımızdan yok. Çünkü önceden Gagzi etkinlikleri varmış. Gagzi'yi bitirmişler. Şu anda kendi siteleri üzerinden bu çıkaracakları stable coin'den işte USDT veya USDC ile satın alıp işte buradan mintleyerek Ve stake ederek buradan kendi şu puanlarından kazanabiliyorsunuz. Ama bu puanları da tabii ki de kazandığınızda kendi token'dan yine airdrop alacaksınız. Ama bunun için dediğim gibi bir mintleme işlemi vesaire yapmanız gerekiyor. Ha, yapmak isteyen yapabilir mi? Yapabilir ama ben şu anda yapmayacağım bunu. Hani herhangi bir alım satım tavsiyesi vermek istemediğim için söylüyorum bunu. Onun haricinde proje genel olarak güzel duruyor ve stable coin olarak yeni olarak bir proje olarak çıkması bence güzel bir şey. Zaten hep beraber projeyi takip ediyor olacağız. Bir gelişmesi, güncellemesi önemli bir şey olursa tekrardan zaten gerekirse videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olurum. O zaman genel olarak bu videoda söyleyebileceklerimiz, anlatabileceklerimiz bu şekilde. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.